Aynı anda arkadaşlar YouTube'dan canlı yayındayız. Hem de kayıt alıyorum. Sizler için 4K kayıt alacağım.
Yayının kapalı bu arada.
Yok değil. Normalde arkadaşlar yayın açmayacaktım. O yüzden zaten görüyorsunuz. Pasaklıyım yani. Uyuyordum yani, yeni uyandım. Sadece etkinliğe girecektik. Bu kısımdan itibaren size izleteceğim. Küp arkadaşlar Mutlu Mahallenin yakınında kurulan base'e gelip oraya bir kalkan ördü. Böyle bir şey az çok tahmin ediyordum. Evet, biz de buradayız. Kostüm değiştirecektim, hiç zamanım yoktu. Mecburen bununla oynayacağım. Karaltıyla oynayacağım. Bir de arkadaşlar Fortnite'da çok sevdiğim bir özellik geldi. O da şu. Önceden böyle işte kapışma takımı falan giriyorduk sürekli. Ne oluyordu? İşte millet birbirini öldürüyordu. Ya da efendime söyleyeyim sunucularda doluluk oluyor. Yine aynı şey olacak büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Şu anda bekliyoruz. Bak sayacın tam olduğu yere koymuşlar. Sonunda bunu akıl edebilmişler. Yani ah yani sonunda abi. 2021 yılındayız ve bunu yapmışlar. <laughs> Yapmasaydınız söverdim herhalde. Şu mavi çizgiler var. Burayı bir gezelim. Zaten 13 dakika var. 13 dakika sonra eventteyiz. Aa, burada sarı küp var. Aa, bu kalkana sarı küpler saldırıyordu o zaman. Mavi küp bak kalkan kurmuş.
Mete de geldi.
Gördün mü?
Evet, gördüm.
Bak sarı küp. Demek ki bak gerçekten kalkan kurdu arkadaşlar. Bu da işte sarı küp ne alaka bilmiyorum işte. Küp kraliçesi herhalde saldırıyordu. Niye yayın açtım? Kanalım Fortnite'la ne alakası var? Kanalım Fortnite'la bir alakası yok. Yok ama benim oynadığım, takip ettiğim.
Bak yayının şu an
Ha?
Şu an ben yayınını göremiyorum.
Sen göremiyor olabilirsin ama şu anda yayın var zaten.
Dur bir ben de bakayım.
Fortnite arkadaşlar oynadığımız bir oyun. Bir de özel yani sonuçta normal bir yayın değil. Arada belki izleyen olursa açarım ama hem bir hatıra kalsın istedim. Video çekecektim sadece 4K ama dedim ki ben canlı canlı açalım. Zaten hani imkanımız var madem, eskiden yoktu. Şu an var. Aç aç abi yani ne şey yapıyorsun ki dedim. Farkındasınız ne saçım başım ne üstüm hiçbir şey düzeltmiyorum.
Kanka abi bana da gözükmüyor canlı yayının. YouTube üzerinden açtıysan.
Açtım açtım ama düşmesi için efendime söyleyeyim 2-3 dakika daha beklemeniz gerekiyor. Ondan ötürü.
Tamam. Söyleyeyim dedim de. Of Mete of.
Evet.
Abi böyle özel bir günde, özel bir şeyde çıkmayacaksın, anladın mı? Gitmeyeceksin sağa sola. Ben ne dedim? Alacaksın çayını kahveni, geleceksin oturacaksın abi. Ben niye şey yaptım? Niye çıktım ben? Broadcast bug'a girdi. Açamadım kamerayı. Mecburen reset atmak zorunda kaldım. Çünkü Windows görev yöneticisinde 30 tane Nvidia uygulaması var. Hepsini tek tek arayamam. Zaman kaybedemem. Bu arkadaşlar biliyorsunuz şeydeydi. Dağlık Diyar ve Mutlu Mahalle arasında bir yerdeydi bu. Bu küp sanırım Johnson'ın falan ürettiği ya da artık vizitörün yardımcı olduğumu diyelim. Tam bilmiyorum. <laughs> Tuvaletler.
Geldi. Yayın. Tarık abi geldi geldi. Evet, 2-3 dakika geç düşüyor.
Burası bakalım ne olacak arkadaşlar. Ada ters dönüyor normalde. Şeyde sızdırmışlar trailer'ı.
Öyle yap, öyle yap.
Bakalım ne olacak.
Ayıp ayıp.
Öyle bir uzanmış ki onu istiyorsun gibi.
He?
Emre abiyle yaşıyoruz da.
Tövbe estağfurullah.
Selam. Şimdi chat'i bağladık değil mi?
Ben ya.
Tamam. O zaman arkadaşlar bir 10 dakika sonra ben kaydı tekrar başlatayım. 10 dakika size burayı izletmeyeyim. Tam gezmedik aslında. Şu yeni gelecek yerlerden birisi de buna benziyor. Yani böyle yerler var. Yeni map'te. Şu tareti kullanacağız. Büyük ihtimalle çünkü bakın tam piramite bakıyor. Bu birinci aklımdan gelen, ilk aklıma gelen şeylerden birisi. Bakın küpler saldırmış. Ona karşı bir kalkan görevi görüyor mavi küp. Bir de şu yukarıya çıkabiliyor muyuz? Bir ona bakalım.
Gel yukarı çıkalım Emre abi.
Ondan sonra aa evet çıkılıyor bak.
Yukarıda daha iyi şey yaparız. İzleriz.
Tamam. Mete de zaten zorladı.
Daha ne kadar çıkıyor.
Elek olur bizi belki.
Mete gelseydi bir 5 dakika önce yine alabilirdik. Ama hiç hala gelmedi.
Kaybetti.
Bir riske giremeyiz abi. Geçti artık.
Ya 5 dakika önce girebilirdik o riske de işte şimdi giremeyiz.
Burada arkadaşlar bombalar var ve bombalar belli bir yöne bakmıyor.
Yine silah çıktı.
What? Alo, silah alındı.
Ne?
Nerede?
Şaka mı bu ya?
Hepimize silah verdi şu an.
Oha silah geldi. Videoyu durdurmaya gerek kalmadı o zaman.
Build de yapabiliyoruz.
Aa, yerde adamlar.
Oğlum. Oyun Fatih'in <laughs>
Zombiler geliyor. Zombiler geliyor aşağıdan.
Tabii bir şey yok.
birileri bana sıkıyor. Alo.
Tarık abi zombiler geliyor aşağıdan.
Gördüm gördüm.
Tareti kullanabiliyor muyum?
İşte bu ya. İşte bu bak. Oyun Fatihi diyordu ki bize Scar verme, savaştırma. Hayır abi versin istiyordum ben de bak. Ama o küp kraliçesiyle savaştırma diyordu. Yani arada fark var tabii.
Bir dakika, siz taret kullanmak aklınıza gelmedi mi? Taret kullanabiliyoruz. <laughs>
Aa, neredesin?
Kullanılmıyordu da sonradan kullanılıyor diye.
Bunu kullanabiliyoruz işte.
Aa bu ilk var.
Evet, onu diyorum ya, build var.
Nerede abi zombi, niye görünmüyor bende? Zombilerde silah mı var?
Evet. Evet silah var.
Emre abi.
Oğlum zombi.
Emre abi arkana bak. Bak sıkıyor.
Alo?
Arkana.
Yo.
Aa gördüm.
Ölüyoruz Mete, yardım et Mete.
Bir dakika. Ha?
Ölüyoruz, yardım et.
Oğlum zombiler kaçıyor lan.
Alo. Telefon sesi başka bir yere. Şimdi daha konuşun bakayım.
Mete yanındayım, seni koruyorum Mete, çabuk. Oyna oyna oyna.
Ay nerede? Aa! Şu an
Yardım et bize. Emo'yu zor kurtardık ya.
Abi.
oyunda dalga mı geçiyorsun?
Evet, ölmedin lan.
Oğlum işte senle beraberdik. Sen gittin. Zombiler saldırdı.
Senin yüzünden.
Zombiler saldırıyor. Oha, zombiler saldırıyor şu an.
Herhalde boş durmayalım diye arkadaşlar burada öyle bir şey yaptılar galiba. Hani 10 dakika beklemeyelim diye.
Bak bak bak. Benim dediğim bir şey çıktı ama gördün mü?
10 dakika boşuna beklemesin. Ben çalıştım seni.
Teşekkür, bu arada teşekkür ederim kim beni koruduysa Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Neredesin? Gel öpeyim seni.
Millet B7 oyuncusunu yere mi devirdi?
Sen oynamana bak Mete. Beni bulma çünkü ben map'i dönüyorum şu anda. Bulamazsın.
Valla ben de yukarıda bir yere saklandım.
Ya.
Kırmızı pelerinli
Ama bak dediğim
İşimi garanti.
gel beni bul.
gibi bir şey oldu. Dediğim gibi bir şey oldu ama harbiden.
Aynen aynen.
Mete sen Harley Quinn miydin Mete?
Evet.
Mete ortaya gel Mete.
Da menü açılmıyor ha.
Evet, beni açılmıyor.
Nasıl yani?
Birisi yayın duyurularına... Dur ben açacağım.
Ah be. Tamam.
Mete mavi küpün oraya gel Mete.
Oradayım zaten Emre abi. Geldim. Neredesin Emre abi? Gel.
Ananı satayım.
Aa!
Ha, kardeş.
Çatışma çıktı bu arada.
Çatışmaya gir, çatışmaya gir.
Ben de
<laughs> Aa bu arada bir şey soracağım.
Kaçırma.
Aa mavi kalkan veriyor bu mavi küp.
Evet. <laughs> Günaydın. Bir şey soracağım.
Şimdi veriyorlar şimdi.
Neredesin Emre abi? Emre abi neredesin?
Harley Harley Quinn neredesin lan?
Özledim.
Aa.
Şey diyeyim ben gel. Lan! Bas şu küpe. Gel. <laughs> Emre abi.
Hey, beni dışarı attı ya. Hain.
Senin skinin ne?
Kırmızı şeyim ben. Pelerinli. Kırmızı pelerinli neydi la bunlar?
Süpermen.
Ya boş ver abi sen onu şimdi, boş ver.
Abi.
Mete sen şu zombilere odaklansana.
Zombilere odaklandım ben zaten şu an sıkıyorum ya. Emre abi buraya geldiğince
Zombileri öldürmemiz gerekiyor hemen. Zaten sayımız az, herkes çıktı. Zombilere odaklan.
Aa harbiden ya. Herkes çıkmış.
Bunları öldüremezsek event'e giremiyoruz galiba. Öyle biliyorlardı.
Öyle. Isıtmada ben de öyle okumuştum. Doğru.
O zaman inelim.
500 tane mi 1000 tane mi öldürmemiz lazım.
Oyunu izlemiyoruz.
Adam kapı yap.
Sonunu gösterecek zaten.
Mete sen vurmuyorsun Mete bence.
Vallahi vurdum. Dur. Tarete biniliyor bu arada.
Tamam tarete gün tara işte.
Wey. Sen beni görüyor musun şu anda?
Ben arada seni görüyorum sonra kaybol. Bir şeyler oluyor. Boş ver.
Bunlar niye birbirine getiriyor?
Takılma.
Aa sen şuradasın galiba. Dur gördüm. Sen tarete misin?
Oğlum sen beni ne arıyorsun? Oynasana. Adamı delirtme.
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam sakin. Ya adamlar bana sıkıyor habire. Gel lan. Zombilere ölüm. Bize niye alt patlar verdi?
İşte bu herhalde 10 dakika boyunca ya da 5 dakika boyunca zombilerle kapışalım diye.
Nerede? Nerede?
İyi, mermi sınırsız.
Bu arada son 2 dakika ya, mermi sınırsız zaten 2 dakika kala bir şey yapıyor bize. Ne olur ne olmaz.
Aim yardımı falan yapıyor sanırım oyun ya. Fark ettiniz mi?
Ya ben PlayStation oynadığım için şu anda aim yardımını hissediyorum zaten biliyorum da.
Zaten Ninja ondan bırakmıştı ya.
İşte ha, işte yani
Bu ilk bitince ne oluyor abi? Hiçbir şey.
Aa, sarı küpe görüyor musunuz mu? İşini çıkartmaya başladı. Nefes alıyor gibi.
nerede sarı küp? Sarı küp nerede?
O aşağıda ya, nasıl fark etmez ya.
Piramidi diyorsan piramit yok da aşağıdaki şeyde var.
Evet bak bir şeyler oluyor.
Oğlum.
Hasar verebiliyor mu bu arada zombiler?
Ben full damage aldım baya. <laughs> Ama zombiyi denemedim.
Aga.
Ben de benim bir 20 canım gitti. Ama mavi kalkandan doldurabiliyorum.
Şimdi şu an bastırmıyordur inşallah.
Ben şu an bakamıyorum Tarık abi kusura bakma.
Yok yok, bakmayın zaten. Ben şimdi ayarlayacağım onu.
Telefondan girdiğim için çok... Ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Şey şunu sabitleyeyim koyayım.
Bak 1 dakika kaldı. Geç kalma.
<clears throat> Tarık abi özellik bakabilir misin?
3 dakika. Bakayım. Videodayım aynı zamanda.
Biliyorum. Bu arada yere atlamayın. Canınız gidiyor.
İnelim.
Biliyorum canım, ben düştüm dedim ya az önce full damage.
Mete burada mısın? Emo.
Efendim. Ben buradayım.
He. Tamam.
Ne oldu?
Yok yok. Boş ver.
Buradayım, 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 buradayım. Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar.
Son 2 dakika, 2,5.
Merhaba. Evet arkadaşlar, fight dönüyor. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı.
Boku yedik.
Naneyi yedik.
Yukarı mı çıkıyor?
Oley. Bir de vuruyorlar.
Neredesin ki ya?
Evet, sevgili yastığımı ben şuradan bir atabilirsem. Kase mısırı mahvettim, döktüm abi ya.
Evet. Grup yardım yapacağız şimdi. Ekip çalışması yaparak bu zombileri öldüreceğiz şimdi. Tarık abi sen önde savunma yapacaksın, tamam mı? Tahir de Tarık binecek.
Yapıyorum şu an.
Tamam. Tahir de Tarık'a binecek. Emre abi de orada gidip dans edecek. <laughs> Ki evet. Zombilerin dikkatini dağıtabilsin diye.
De, sen git onu kendin yap, tamam mı?
Valla ben şu an telefonda bir işle uğraşıyorum, bir şey yapamıyorum.
Evet. Arkadaşlar son 1 dakika 43 saniye. Zombileri artık saldım ben. Zombilere eğlenelim diye koymuşlar. Ben öyle tahmin ediyorum.
Evet. Ya büyük ihtimalle evet. 30 dakika boyunca ne yapacağız boş boşuna? Herkes çıktı zaten. Bu arada bir arkadaş düştü.
Aynen.
Şunu kaldırın.
Kaldıracağız ya. Uyumasına dönsün.
De mantıklı. Bu arada Tarık abi gel gel. Artık bir dakika kaldı. Yan yana geleyim abi. <laughs> Yani.
Tamam. Başımdan ya. Ben seninle yan yana gelmek istemiyorum belki.
Bana ne ya? Aa öyle deme <laughs> falan öyle. Lan kim kırıyor benim yapıları? Burada bir adam var. Şey yapıyor.
Evet, ben de çay koyup arkadaşlar hazırlanıyorum.
Trollüyor. O son 50 saniye. Son 50 saniye arkadaşlar.
Abo.
Evet, 54 saniye. Kapşonumu takıp hazırlanabilirim böyle ha. <laughs> Yok. Abi.
Askerler. Son cepheye geldik.
Evet. Son cephe ne oğlum?
Kapşon çok kötü görünüyor.
Ya ölüm.
Tarık abi, Tarık abi buraya.
Valla saçlarım bile.
Pardon. Tahir buraya gel Tahir.
Evet, 30
Neredesin?
Abi.
saniye arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum.
Evet.
100 odun daha geldi bana. Nereden geldi bu?
Geliyor askere. 25.
Ekmiyor.
Ben tuvalete gideyim mi?
Hayır. Son bir dakika bir şey var. Son 10.
Arkadaşlar ben küp kraliçesini öldürüyorum. Tamam, sakin olun. Öldürüyorum ben.
Teşekkür ederim. Abi çok
Emo vur, Emo vur puşla.
<laughs> Gel burası sıkar gibi sıkı.
Evet.
Şey, aha son 10 saniye geri sayıma başlayın.
Geliyor geliyor geliyor.
4, 3, 2,
10, 6,
Başında bu kadar heyecanlanmadım.
1.
1.
Aa bak.
Lan.
Sustum.
Dikkat. Şimdi böyle sayaç bazen uymuyor sunucuyla. O yüzden böyle dikkat diyorlar.
Evet şu an sinema. Aha bir şey oldu lan, ne geliyor?
Tamam.
Aa lan. Lan.
Tamam bir dakika. Fazla konuşmazsak iyi olur lütfen.
Oo. Oo bir şey. Sesim iyi geliyor mu vardı benim?
Mete tamam.
Arkadaşın build'ine gidelim ya. Emo gel, Emo gel.
Herkes tarıyor bu arada.
Oo.
Neredesin ki?
Lan ne oluyor? Herkes bu arada orayı tarıyor şu an. Normal mi taramamız?
Tamam. Ya millet şeyine takıyor da. Of abi.
Ne oluyor lan? Bütün gücünü galiba alıyor.
Aa, arkada gemi var.
Ya abi.
Yemin var. Nerede?
Lan Allah belanı vermesin. Biz aşağı düştük, öldük.
Lan!
Allah kahretsin.
Beni kaldırsanıza.
Neredesin?
Neredesin?
Neredesin sen?
Aşağıdayım, aşağıdayım.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Aşağıdasın da.
Karaltayım abi. Kaldır beni.
Tarık abi neredesin?
Aa kalktık kalktık.
Gördüm.
Tamam kalktık. Otomatik kalktık.
Oh.
Aha. Tarık ooo.
Oha yukarıya bak.
Abo.
Endgame'e döndü lan. Endgame'e döndü. <laughs>
Abi çok iyi.
Yukarıdan UFO mu geliyor? Sıkın.
Oha lan.
Geliyor. Uzaylılar geliyor.
<laughs> Tarık abi iyi bilir. Tarık abi Star Wars oynadığı için.
Polar geldi.
Tamam tamam Mete boş yapmayalım.
İstilaya döndü bu.
Tarık abi ne yapacağız? Sen iyi bilirsin Star Wars'ta.
Oğlum bizi kim kapattı buraya?
Build koyun arkadaşlar, build koyun.
Ateş edebiliyorsunuz. Ateş edin.
Abi, bu arada bir şey soracağım.
Evet evet.
Bu küp bizi koruyor zaten. Ateş etmeye gerek. Oo, oha bu arada.
Kraliçe. Oha vay baban kemü.
Kaçırıcı geldi.
Bu ne lan?
Lan farklı bir diyara geçiyoruz galiba.
Daha çok kraliçe bize gidiyor.
Abi ooo.
Ne oluyor lan?
Oğlum mavi küp hakikaten bizi koruyor.
Ama
Bize kalkan vermesinden belliydi zaten.
Gidiyor mavi küp gidiyor, mavi küp gidiyor.
mavi küp dayanmayacak.
Aha.
Mavi küp dayanmayacak. Aa, oo. Evet ben çıkıyorum oyundan arkadaşlar.
Şey.
Görüşürüz.
Aa, hareket edebiliyorsun.
<laughs>
Tak abi.
Git. Zaten hareket edebiliyorduk.
Hayır gidebiliyorsun yani dümdüz.
Gitme gitme. Oğlum ölürsün, yapma.
Hayır.
Oo.
Oha küple abo.
Lan.
Gitmiyorum gitmiyorum, vazgeçtim vazgeçtim.
Sen gidemiyoruz abi. Abo.
Gel. Gel bu arada. Sardı beni.
Zombiler çıkacak abi.
Herkes basıyor.
Evlatlarım onlar yok edin.
Lan o devler geliyor.
Herkes
Devler geliyor.
Sıkın.
Oha. Lan.
Vur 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 vur.
Abi Fortnite yapacağını yaptı yine.
<laughs> Oğlum bana kim sıkıyor lan?
Mavi küp yaklaşık. Yukarıdaki tarete gidiyorum ben.
Öldü biri.
Yukarıdaki tareti unuttum.
Tarete benim beyler bence mantıklı. Arkadaki okullara dikkat edin.
Oğlum hasar alıyoruz ha, dikkat edin.
Hasar alıyorsun, küpe dokununca canım doluyor.
Ben uzaktan vuruyorum valla.
Küpe. Oo geldi bu arada.
Hangi küpe dokunacağız?
<laughs> Şey mavi küp var ya.
Mavi var ya.
Mavi küp ona dokununca can veriyor.
Mavi küpe gidiyorlar.
Bu da çok uzakta ya.
Mavi küpe gidiyorlar.
O mavi küp engelle engelle koruyor mavi küp.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya şimdi aç beyler saldır.
Abi atma bu
Beyler gevura sıkar gibi sıkın lan.
Lan
Aha.
Lan.
kaçırıcılar aldı bizi.
Ya hayır, silahımızı aldılar.
Aha beni
Silahımızı aldı.
Oo bu arada beyler göt.
Evet evet.
Aa, oo bu arada öldük galiba.
<laughs> Öldük.
Lan! Aa! Bu arada küpü
Gel.
Küpe koşun.
ne? O
Küpe koşun küpe.
küpü ne yapacağız? Küpü kocup ne yapacağız? Beyler
Can veriyor oğlum, can veriyor.
Dikkat edin. Gazaya dikkat edin.
ha? Geri çekil, geri çekil.
Öldürüyor.
Allah. Lan. Oo.
Bildiğiniz kadar can alın abi. Yapacak bir şey var mı?
O lan küpü bu arada tek başına.
Aha. Ne oldu?
Aha.
Hah.
ben gidiyorum.
Sinematik girdi.
Ne oluyor?
Bir dakika. Lan küp var patlayacak ha.
Mete, Mete bir saniye.
Aha. Aa küpü kaçıracaklar ya.
Mete sakin.
Ha.
Ah.
Oo.
Kaçırıcı küpü ışınlıyor arkadaşlar. Derken ışınlamadı. Yok etti.
Patlattı.
Küp yok.
Patlattı ya. Gülme lan. Ne gülüyorsun? Aa yer
Aha. Aha. Aha.
Tüm gizemli örgüt personeli
Merkez.
Bir dakika bir susun.
kaçış
Susun.
Tamam.
gemisine. Tüm gizemli örgüt personeli kaçış gemisine.
Sloan.
Oha.
<laughs>
Oo.
Aha, Ajan Jones uyuyormuş.
Aa.
İlla kahramanlık yapacaktın değil mi Jonesy?
Aa.
Susabilir miyiz?
Kahramanlara ne olur biliyor musun?
Her durumdan kurtulurlar mı?
Bu sefer değil. Yapın.
Hayır hayır, yapmayın, yapmayın.
Kişisel bir mesele değil Jonesy. Yine de keyfini çıkaracağım. Kimse gidip şuna bakmayacak mı?
İşte bu ya.
Oo bir de. Aha.
İmkansız.
Helal olsun.
Öldüğünü gör.
Oha.
Aha, Dwayne Johnson. Abi Dwayne Johnson çıktı.
Benim için döndün.
Bana Geno'yu getireceksin.
Ya ben de seni seviyorum.
Abi çok iyi ya.
Bu arada
Abi Dwayne Johnson çıktı, inanamıyorum.
çok çok iyi ya. Çok değişik. Aha.
Abi ya.
Pekala, ben de.
<laughs> En iyi event olabilir şu an.
Tamam bir dakika.
Beni durdurmaya çalışan herkesi vur.
Oho.
Ne yaparken durdurmaya çalışan?
Bizi öteki tarafa götüreceğim.
Burası modundaki yer.
Dur, ne?
Kontrol güzel hareket. Aha.
Demiştim abi Sloan kötü diye.
Yok, bu bende kalsın.
Hayır, sanmıyorum.
Yine de Sloan'cuyum ben.
Oo.
Azıcık hızlansan diyorum.
O zaman yardım et.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Çok iyi ya.
Dönel sistem devre dışı bırak.
Diyaloglar çok iyi.
Tamamdır.
Beklediğimden çok harika bir eventmiş.
Kendin çöz.
Ha, sağ ol ya. Hah, buldum.
Bitti. İkinci aşamayı başlat.
İkinci aşama mı?
Bir dakika.
Döngücüler.
İşte bu.
İşte giriş yolumuz.
Aa yardım.
Oyalayın.
Aha. Adadaki kapaklar. Bunlarda bir olay var demiştim.
Aa aşağı.
Pekala, herkes geri çekilsin.
Oo.
Var demiştim abi, var demiştim.
Alan güvenli. Öbür tarafta görüşürüz.
Aha.
Ben de Fortnite teorilere başlayayım abi.
<laughs>
Ah gözüm.
Aha.
Hadi canım.
Bize verecek. Bize mi vereceksin?
Hepiniz benimle köprüye gelin.
Hadi.
Yok.
Orada güvende oluruz.
Ha bize verdi. Aa evet.
Vallahi bize verdi. Koş. Müge.
Bu arada ayrıyız. Herkes ayrı mı şu an?
Evet.
Ekipleyiz. Ha ayrıyız, evet.
Canını kurtarmak için koşmak çok iyiymiş. Yağ yaktırıyor.
Hayır, siz benim yanımdasınız.
Size kapıyı açayım millet.
Ha, aha. Şey yapıyor değil mi şu anda?
Bilmiyorum.
Pekala, hadi gidelim millet.
Uzaylılar şu anda orayı ele geçirdiği için bize 6'ya gösterecek abi değil mi? Tarih teorisi.
Altta gizli yer olduğunu biliyordum abi.
Burası imposter modundaki yer.
Oo.
Bu delilik.
Yani hakikaten la.
Oo. Oo, savaş otobüsü.
Eğim.
Merak etmeyin.
Oha.
Otobüsü ben tek başıma iterim.
Ah be.
Ada dönüyor hakikaten.
Hemen şurada.
Evet, adayı döndürüyorlar galiba.
Birazdan su içmek için mola veririz.
Evet, ben su içmek istiyorum.
<laughs>
Dikkat! Bir yol daha biliyorum.
Aa, bu adam gidecek de. Bu ne?
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa Jonesy geliyor.
Nasıl bir gün ama.
Nerede?
Bilmiyorum ben. Imposter modundaki yer demiştim ama size imposter modundaki yerde işi var diye.
Aa bak süre var ya.
Dikkat! Kenarlar sıcaktır.
Aa kaç eksen lan? 30 derece. Aha 30 derece.
Ada dönüyor.
Evet.
Arkadaşlar, burası adanın merkezi. Burada güvendeyiz.
Adanın merkezi.
Ha!
<laughs>
Çok iyi ya. Aha.
Bu sonuncusuydu.
Çıkamıyorum abi.
Başardık.
Oh.
Silahım nerede?
Aha Jonesy dur dur çıkın.
Yani bir şeye düşürmüş olabilirim. Sıfır noktasına.
Ha şeyi attı ya oraya.
Neden hep seni kurtarmamı sağlıyor? Gelebildim. Güzel. Döngücüleri de getirmişsin.
Yüzey kaybedildi ama burası güvenli sayılır.
Sen buna güvenli mi diyorsun?
Hep güvenli değil.
Artık ben.
İş görür. Atmosfer basıncının 1000 katına dayanabilecek güçte.
Oo.
Yukarı bakın.
Oo.
Oha!
Uzaylıya bak.
Peki ya şunlar?
Odaklan diyor.
Odaklandım.
Yüzmeye hazır ol.
Lan.
Haydi.
Ay, her taraf su olacak şimdi.
Suyun içine girdik.
Oo. Ada bu arada bitti yani. <laughs> Ada kurudu.
Ada bir zamanlar vardı. Aa, diğer tarafına çıkacağız.
Arkadaşlar o kapaklarda bir şey var diyordum. Her yerde o kapaktan görüyordum ve kırılmıyordu. Kesinlikle diyordum ki bu etkinlikle alakalı, kırılmıyorsa.
Adanın diğer tarafına çıktık kesin.
Evet, nerede?
İlk defa karaltının yüzünü gördüm böyle net.
Nasıl?
Oha! Oo! Oo!
Hakikaten, hakikaten ada dönüyor.
Aa! <laughs> Biz canlı canlı şu an bunu izliyoruz ya. Şu an hiç hareket edebilen var mı?
Evet. Yok.
Abi tüylerim diken diken oldu.
Hareket edebiliyormuşsun gibi ama şey yapamıyorsun.
Evet biraz böyle şok yaşıyoruz şu an. Aha. Küp kraliçesi ne olacak?
Kraliçe ne olacak?
Evet. O bu arada dikey kalacak galiba.
Ha, diyor.
Hayır diyor.
Yok oldu.
O aha.
Ana yok oldu lan.
Ne oldu lan?
Hocam ada kaldı.
<laughs> O ada
Bir ters döndürdük ya.
o düşüyor ada.
Adayı döndürmek Dwayne Johnson'ın planıydı.
Evet.
Vizitörün.
Hayır.
Bu arada Küp kraliçesi ölünce UFO'lar devre dışı kaldı. Şey gitti ya.
Evet, portal kapandı.
Evet. Aa çöl.
Geçiş kapan. Abi çok iyi.
Aa eski zamanlara mı şey yaptı? Eski şeyler bir çöl geldi galiba.
Yok varsa.
Oha bak.
Çok iyi.
Böyle ay
Şamandıralar falan gelmiş.
mükemmel. Daha detaylı göremedik ya ama şu an.
Dalga geliyor, dalga geliyor.
Aha.
Evet.
Ee?
Kapanacak.
Bizim de
Kapanacak şimdi tahminimce.
Ha bayağı lan.
<laughs>
Kapandı mı?
Evet.
Kapandı galiba.
Kapandı büyük ihtimal.
Hayır kapanmadı.
Yok. Çıkış diyor.
Tamam.
Ama her an kapanabilir.
Kapandı.
Kapandı mı?
Çıkış yazıyor. Şurada çıkış yazıyor arkadaşlar.
Aynen.
Aa.
Yok şimdi.
Aa, kütüğün üstündeyiz.
Yo, ben böyle bekleyeyim. Hadi bak.
Kütüğün üstündeyiz.
Evet, dalga geldi. Bayıldık. Şimdi adaya çekecekler bizi işte.
Tamam, bir gün boyunca daha iyi olabilirdi ya.
Abi çok iyiydi be.
Daha iyi olabilir.
Olamazdı, olamazdı.
<laughs> Olamaz ama
Ha şöyle bir şey. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tek fark. Birazcık daha böyle savaşa odaklı bir şey olabilirdi. Ama o zaman da tadı kaçardı.
Aynen.
Bir tık şey iyi olmuş.
Aynen.
Nasıl diyeyim? Bir sürü yaratık çıksaydı, zombi çıksaydı güzel olurdu gibi.
bence tadında bıraktılar.
Ama çok iyiydi ya.
Yine güzeldi ama. Çıkış
Abi Dwayne Johnson geldi. Dwayne Johnson geldi.
çıkış diyorum ben.
Diyelim. Fortnite'tan çık.
Böyle kaldı.
Masa üstüne atacak büyük ihtimalle.
Aynen, masa üstüne attı.
Evet.
Abi çok çok harikaydı. Onayla diyeyim. Just chatting alayım kendimi.
Bu arada şey beklememize değdi ya.
Aynen.
Ben deli divane uykusuzum. Tamam mı? 5 saat uyuyup alarmla uyandım yani Fortnite için. Bekliyordum böyle bir şey. Beklemiyordum böyle bir şey. Ama çok iyiydi. Yani ben çok beğendim.
Yani çok çok harikaydı. Aa, Küp Kraliçesi'nin ölümü birazcık anlaşılmaz ve basit olmuş. Ona lafım yok.
Aynen.
Evet, ben
Ben onda biraz şey oldum.
Yani o kadar olmamalıydı yani.
Hayal kırıklığına uğradım.
<laughs> Birazcık daha
Ya sonuçta kraliçe adanın içinden geçiyor ama bu kadar kolay öldürmeleri çok saçma.
yani kraliçe portallar açtı, UFO'lar getirdi.
ay, suyla mı öldü mesela?
Bir ada ters çevirince suyun altına
Bak bir Tarkan Fortnite sohbeti attım. Bak mesela bu kadar güce sahip bir kraliçe nasıl suya öldü ya? Kraliçe dönecek bence bir yerde.
Ya da suya mı öldü onu da bilmiyoruz. Belki de hayır dedi de
yerin
Ya dönecek.
öldüğünü bilmiyoruz.
altına
Ha, öldüğünü bilmiyoruz mesela.
o hani üçgen şey vardı ya onun base'i. O ters dönünce o da onunla birlikte dönmüş olabilir. Altında olabilir ama yine bir hareketlenmeler falan gelebilir ama. Tam öldüğüne emin değiliz aslında.
Olabilir. Şöyle göstereyim. Abi yani işte bak orada tam ölmedi bence zaten.
Çünkü
Bilmiyorum ama.
Bence de. Yıldızlarla bile
Işınlanmış olabilir yani. Işınlanmış olabilir bir yere.
sadece hayır dedi o.
Ölüyorum demez kimse ölürken ama.
<laughs>
Neyse.
Evet.
Arkadaşlar yayını burada bitirelim. Event'in full 4K ve çok yüksek kalitede kaydını aldım. 1-2 gün içinde sizinle paylaşacağım efendim. Yayına katılanlara ve event'i izleyen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere, bay bay.